Herkese selam arkadaşlar. Ben Dizi. Bugün sizlere çok önemli bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, eğer Glitch'ten bot yapıyorsanız, V D S makineniz yoksa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü çok önemli şeyler söyleyeceğim. Sunucunuz patlayabilir, botunuz patlayabilir, developer rozetiniz gidebilir. O yüzden dikkat edin. Arkadaşlar, şimdi ben fotoğrafı önceden almıştım. Yusuf attı bana da. Burada diyor ki biz Glitch'in proje gizleme ayarlarını değiştiriyoruz. Bundan sonra Glitch'te proje değiştirme ayarları vesaire vesaire paralı olacaktır. Projeleriniz, ee, yani gizli devam edebilmek için para vermeniz gerekecek. If you change your project from private to public diyor. Eğer projelerinizi gizliden aktife doğru çevirirseniz o projeyi bir daha değiştiremiyorsunuz. Yani hemen korkmayın, hemen projelerinizi değiştirmeyin. Projeler, arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada. Projeler, gizli olan projeler açılmayacak. Fakat yeni projeler gizlenecek. O yüzden size söyleyeyim ki eğer V D S makine alamayacaksanız Glitch'ten bir sürü proje açın, hepsini gizleyin. Ee, bu güncelleme daha gelmedi. Ben ilk videosunu çekenlerdenim. Çekenlerden değil, çekenim <laughs> diyebilirim. Ee, Glitch Me sitesi gördüğünüz gibi glitch nokta com, glitch nokta bin fark etmiyor. Bu da benim ikinci profilim vesaire. Ee, şimdi bu proje gizli arkadaşlar. Ee, bu projeyi açık yaparsanız bir daha gizli yapamazsınız. Ama bu proje gizliyken güncelleme geldikten sonra açık olmayacak. Gizli kalacak. Ama gizliyken açık yapmayın yani. Bir sürü proje oluşturun. Onları gizli yapın. Ben bu projeyi gizli yapsam güncellemeden sonra bir daha açık, açık, açık yaparsam gizli yapamıyorum. Gizli yapmak için para vermemiz gerekecek. Yani çoğu kullanıcı da para vermeyeceği için e, o yüzden size tavsiyem bir sürü gizli proje oluşturun. İşiniz çıktığı zaman kullanırsınız. Glitch'te çok değişik şeyler oldu. Ben ne oldu tam bilmiyorum. Fakat bir sürü şey var. bin saat, bin saat sınır vesaire gelmiş buralara. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ee, sizi uyarıyorum. Dikkat edin. E, projeleri çaldırmayın, tokenleri çaldırmayın, botlarınızı patlatmayın, rozetiniz gitmesin, onay tikiniz gitmesin. Adamlar sizden kazan, sizin emeğinizi verdiğiniz şeyleri bedavadan kullanmasın. Dikkat edin. Siz de yapmayın böyle başkalarının şeylerini. E, bu videoyu atabildiğiniz kadar kişiye atın ki herkes bilinçlensin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.